Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Allah satı pazarı versin. Orhan Gazi Mahallesi Kurban Pazarındayız arkadaşlar. Buraya kurbanlıklar bayağı bir inmiş. Güzel güzel. Nere malı usta bu? İmamoğlu. Neresi? Musul Üçtepe. Kaçtan gidiyor? 2100'den başlıyor, 3100'e kadar. Bu anlı Sakara ne diyorsun? 3100 dedin, 3200 dedin. <laughs>
Canlı kilo kaçtan veriyor?
Canlı kilo kaçtan? 35. Burası güzel esiyor ha. Buradaki mallar güzel arkadaşlar. Tavuğunu almış. Anlı Sakar da bize yapıştı.
Mallar doldurmuş kendini.
Doldurmuş doldurmuş. Şu anlı ak nasıl kardeş?
Onu ah dediğin hikaye sırtı dönük olanla.
Ha.
Şu yerde yatanı mı diyorsun?
Yok, ayakta.
Ha, ayakta. Vallahi kardeş, adamın mallarının şu an hepsi birbirinden güzel gözüküyor. Yani mallar full bacaklı, kendini doldurmuş. Honamlı cinsi zannedersin.
Yok, bunlar Honamlı değil.
Değil mi zaten?
Var, Honamlı cinsi var da arasında kırma da var.
Honamlı cinsi Zaten safkan Honamlı değil. Honamlı kırması zaten.
Bak şu da güzelmiş ha.
He. Yani dedim işte sana diye bir yerde yatanı da 4 numara satmışlar.
Satmışlar.
Burası güzel.
Aynen.
Yani kurbanlıklar.
Gayet iyi.
Keçiler, adamın keçileri de var işte.
Kirli.
Bakalım bakalım.
Güzel kardeş ya.
Çok dolu maşallah. Yok, babanın malının hangisini bakarsan bak.
Baba şu da güzel kardeş bak. Görüyor musun?
Kardeş,
Hepsi güzel.
şimdi malların hepsi birbirinden iyi olduğu için her türlü kararsız kalıyor.
Güzel. Hangisini alsam niye kararsız kalıyorsunuz? <laughs> Vallahi hepsi birbirinden güzel ya. Ceylan gibi maşallah. Kabiş. Kabiş de gitmiş.
Buralar 2 yaşlı. Yan tarafı da göster Mikail. Oralarda 1,5 yaşlı.
Onlar 1,5. Onlar da güzel duruyor. Şu ala güzelmiş mesela bak. Dar gelirliler için. Reis bu alaya ne diyorsun?
2450 diyor.
2450.
Hı hı.
Ey maşallah.
Bura 1,5, ora 2 yaşlı mı oldu?
Aynı yaş.
Aynı yaş mı?
Hı hı.
Bunlar cins olarak mı farklı o zaman?
Cins olarak farklı ya.
Oranın cinsi Honamlı kırması mı genellikle?
Evet, Antalya Kralına geldi.
Şimdi YouTube kanalımız var, oraya atacağız.
İzledim herhalde ben bu arkadaşı geçen sene.
Yani bilgileriniz, geçen sene burada biz birçok arkadaşın kurbanlıklarını çektik attık. Birçok da müşterisi geldi. Genellikle müşterilerin talebi üzerine ilk etapta şimdi pazar yeni kuruluyor. Geziyoruz. Hani insanlar bakıyor nerede güzel mal var, direkt oraya yöneliyor. Yani bizim amacımız, gayemiz şu an sizin bir nebze bedava reklamınızı yapıyoruz.
Siz de izledim rekoru bile.
Rekor yok da.
Olmadı mı daha?
Yok rekor da bu iş rekora yürümedi.
Sen İmamoğlu'nun hemşeri.
Enişte.
Biz de İmamoğlu veya
Bağdat. Bağdat. Ülke öğreniliyor. Aydın oldu mu?
He.
Bunun mahallesi benim.
Şu yatan nasıl bir şey?
Bu da aynı kardeşim. Sadece
Takribi canlı Kaç kilo gelir?
Ey maşallah.
70 gelir abi. Biraz
70'i de tam vurmaz işte ya.
yıprandı. Köyde olsaydı yani 73-74 geldi.
Ya şimdi
Şu an 3-4 kilo değil. İşkembe kurbanlar.
tabii mal şimdi işkembe gider niye? Nakliye sırasında şey yapıyor.
Şu an daha yeni de tam yeni.
Bir de yer değişikliğinden dolayı hayvan ister istemez.
2 gün sonra falan olacak.
Doğru. Çünkü yerine adapte olması lazım. Bizim tabirimizce
Biraz değişti.
hayvan biraz sevgili gibi hayvan. Çekti.
Şimdi ustam bizim izleyicilerimize ufak bir ikramımız olacak mı? Bizim ismimizle gelen CamGöz kanalımızın ismi.
Abi pazarlık, pazarlık. Sünnet ayrıyeten size de bir şey yaparız.
Tabi tabi. Bak arkadaşlar, satıcı abimiz bu.
Gelin gelin.
Abimizi bulun. Burada her bütçeye göre güzel mallar var.
Yeri de söyle Mikail kardeş.
Orhan Gazi Mahallesi Kurban Pazarı.
Yol kenarı.
Namı diyar Frez Bar derler buraya. <laughs> Hepsi birbirinden güzel maşallah. Şu anlı ala var ya bak, o da güzel. Ona ne diyorsun baba?
Hangisi abi?
Kaşınıyor bak.
O satıldı abi ya.
Satıldı mı? Kaça verdin?
Bir buçuk.
2,5'a mı verdin?
Hı.
İyi maşallah.
Onu dayım yaptı yani.
Hayır.
Yani
Akrabaya git, bir de yabancıya gitme.
Harika harika baksana, hepsi çok güzel ya.
Ne? Şeyine göre kardeş. Sanki şok kırma ya şey gibi ya gıcık tavuğu ya da kilis cinsi tavuğu gibi.
hangisi abi? Şu mu?
Evet, bacağı kısa olan var ya.
O kilis kırdı.
Kilis kırması değil mi?
Kilis kırması mı?
Evet.
Genellikle kilis kırmasının kulağı küçük.
Ha, annesi Antep keçisi işte ona kilis keçileri.
Yanağı
Bunlar nasıl usta?
Bunlar daha yani baksana kısa olduğuna daha et alması daha çabuk aslında da.
Şöyle hayvana baktığın zaman kendini doldurmuş belli.
Ya bizim insanımız 2300 diyor ona.
Ona ne diyorsun mesela? 2300 diyorsun.
Evet.
Maşallah.
diğerlerine göre küçük görünüyor ama
Ama dolu hayvan ha.
Dolu.
Zırh gibi dolu.
Ay işte önce boya bakıyorlar, ete bakmıyorlar.
Ya kimisi boya bakıyor, geliyor diyor ki bu ondan daha büyük diyor, tutuyor şunu alıyor ama şu mal daha iyi. Tabii ya, herkesin gönlüne göre onu bilemeyiz ama bak bir ala daha geldi mesela.
Ha.
Bu da iyi.
Sıcakladı ya.
Hayvanlar sıcaklamış.
Gittim ya daha kötü.
çarpar fazla su tutma.
Böyle şey yapıyor abi.
Şey gibi düşün. Hani sen nasıl sıcakladığında yüzüne ya da başını yıkadığında güneş daha çabuk başına geçiyor ya. Hayvanları da öyle bir.
Hortum önde geliyor. Ben daha da böyle şey yapıyor ya.
Hayvanları çatlatmamak gerekiyor.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam usta.
Ufak bir mala bakacak bu abi.
Yani etli olacak, ucuz olacak azıcık. Fakir işi olacak.
Heh, o zaman bak ben sana bir tane göstereyim hemen şurada. Ufarak diyorsan bak ablacığım şunun arkasında bak.
He.
Ha, ayağıyla kaşınan var ya.
Şu tamam. He ondan.
Ufarak bir mal istiyorsan sana tavsiye.
He.
Bak bu abiler pazar pazar geziyor, çekim yapıyor. Kendilerine bırak. Ben de demedim, kendileri diyorlar.
Aha gitti şu gider.
He. O senin işini çok rahat görür abla.
Ne kadar o?
2300 lira buna.
Tabii düşünürsen bir pazarlığımız da olur abla.
YouTube kanalı var abi, CamGöz.
Geçen sene de buradaydık biz.
Gördüm gördüm YouTube'da.
Görmüşsündür.
Geçen sene.
Bunu bizi çekmiyor ne?
Yenge. Mal cam gibi mal. Evet. O mal yüksek.
Sen olur abi.
Ömer bırak onu.
Emre bir ufak kız vardı, o nerede?
Hala.
Onu verdik hemen.
Verdiniz mi?
Tamam gitti.
O geçti.
Bak ufak dediğimiz şurada var işte.
O Halep'si var.
Ha.
O ufak değil o.
Hatta şu köşede böyle değiller.
Bak orada da bölme kabı var.
Şurada yatıyor.
Kenarda
Oyunla
Öyle değil.
Kalk. Emre şöyle tut da ablan görsün. Dur.
Onu verdim de görsün.
Dur başka göstereceğiz ablam.
Oyunla bak.
Şu karşıdaki mi?
Direkt orada tekten duruyor bak. Bak geliyor.
Ha gelen değil mi? Aha şu senin dediğin.
Heh, heh.
Abla bu malı kaçırma.
Eğer İsmail istiyorsa
Bak sayemizde güzel bir mal kesmiş olursun.
Vallahi fındık gibi.
buna güzel bir fiyat söylesin kardeşim. Seni de kırmasın.
Bizim güzelliğimizi de yap abi ablamıza.
Olsa ne olur peki?
Sen bir duygu
Yenge.
Ya ben biraz daha böyle azıcık büyürek olsun diyordum da. Madem et çıkar diyor ne olur bu en son sen en son.
Sen bir duygu.
2000'in altında olmaz.
Yani şöyle ben diyeyim. Bir adam geldi göbeğini kesemez. Ben yeğenim sen ne dedin, ablam ne diyor?
Ben 2300 lira, abla 2000 altı olmaz mı?
2000 olmaz yenge. Bir oğlu aldım 700 bin lira 4 ay olacak. Ben olacak olsa tamam bir yeğenim dedi.
Şöyle benim şurada.
Vallahi fındık gibi mi?
Valla çok güzel bir mal.
Yenge sıkıştır şu keser.
Kardeş sen ne söylüyorsun? Yengeme ne söylüyorsun? Bir fiyat söyle ki yengemi boş göndermeyin.
Siz de varsa el mel demeyeceğim. 100 daha almayın. 2200 lira.
Da beni yiyecek.
Aman yenge.
Senin dayına da.
Bundan iyisi can sağlığı arkadaş. Bir 4 aylık yavruya gidecek diye oğluma.
Sen şunu mu diyorsun abi?
Ay ya ben bunu dedim hep ablam.
Onu daha küçük Sinan abi.
Ablam be ama eski adamın.
Ona 1900 verdiler, satmayacağım derken aldılar. Kızım bu.
Değil. Ya kısmet.
Çocuğun gönlünü ettiler, öyle aldılar.
Eğer kız vermeyeceğini ne dedi bu?
Baba desene niye vermeyecek oluyor? Geri götüren onu diyor.
Abo.
Çocuk sever.